Merhabalar değerli arkadaşlarım. Deka Akademi için çektiğimiz vatandaşlık videolarında bu kez tarihsel süreçle karşınızdayız. Şimdi bugünkü anayasamız evet seksen iki Anayasası ama biz bugüne nasıl geldik? Birazcık bunu konuşmamız lazım. Yani tarihimizde ne gibi anayasal gelişmeler oldu, neler yaşandı, işte bizim kaç tane anayasamız var gibi hususları da tarihsel süreçte konuşacağız. Şimdi anayasalarımıza geçmeden önce bizim tarihimizde anayasal gelişmeler de var değerli arkadaşlarım. Bizim tarihi sürecimiz ne olarak başlar? Senedi İttifak'la başlar. Peki Senedi İttifak'ta gerçek manada ne oldu? Tarihler bin sekiz yüz sekizi gösterirken ayanlar padişaha şöyle bir talepte bulundular. Biz senin ülkede tek adam olduğun gerçeğini kabul ediyoruz ama sen de bizim kendi bölgemizde birer güç olduğumuz gerçeğini kabul et dediler. Şimdi bunu dediği zaman bölgesel otorite peşinde oldukları anlaşılabiliyordu. Peki bunun dışında ne dediler? Gücü sadece bizimle paylaşman yetmez, sadrazamın da yönetime katılmasını istiyoruz dediler. Böylece bir çift başlık yaratmaya çalıştılar. Sadrazamın da yönetimde olması istendi. Ve ayanlar eğer içlerinde bir tanesi bu sözleşmeye aykırı davranırsa ne olacağını da dile getirdiler. Kendilerinin o ayanı cezalandıracağını da söylediler. Yani bir nevi garantör konumunda hareket ettiler. Şimdi buna bakıldığında, böylesi bir garantör konumunda hareket edildiğinde değerli arkadaşlarım, şunu da bir unutmamamız lazım. Böyle hareket edilirse, hani garantör konumunda hareket edilirse bir nevi aslında merkezi otoriteye bu bir hakaret sayılmaz mı? Çünkü şöyle bir düşünün. Hareket tarzı nasıl? Padişahım merak etme, içimizden birisi sana isyan ederse onu biz bastırırız, kendi içinde cezasını biz veririz demeye getiriyorlar. Peki olay burada nereye gidiyor kıymetli arkadaşlarım? Böyle bir şey derse eğer, böyle bir durumda merkezi otoritenin zayıfladığını söyleyemez miyiz? Kesinlikle. O zaman Sened-i İttifak merkezi otoritenin zayıfladığını gösterir. Ayanların güç paylaşım taleplerini gösterir ve bu güç paylaşımın sadrazamın da yönetime katılmasını isteyerek yapıldığını da gösterir değerli arkadaşlarım. yedi şart ve bir zeylden, yani Türkçesiyle yedi madde ve bir geçici maddeden oluşuyor. Dünyada neye benzer? bin iki yüz on beşteki Magna Carta'ya benzetilir Sened-i İttifak. Ama bin sekiz yüz onda malum padişah Sened-i İttifak'ı tanımadığını beyan etti ve tek taraflı olarak Sened-i İttifak yürürlükten kaldırıldı. Ama gelişmeler ne olacaktı kıymetli arkadaşlarım? Devam edecekti. Neyle? bin sekiz yüz otuz dokuzda.
bin sekiz yüz otuz dokuzda ne yaptık kıymetli arkadaşlarım? Tanzimat Fermanı'nı vücuda getirdik. Ve dedik ki Tanzimat Fermanı ile hatırlarsınız bin sekiz yüz otuz dokuzda bir eşitlik vurgusu vardı. Yani Tanzimat en başta eşitlik vurgusunun ön planda olduğu bir yapıydı. Peki bunu söyledik. Bir eşitlik vurgusu var. Bunu bir kenara koyduk. Bir de şöyle bir yerle geldik orada. Mülkiyet hakkını kabul ettik. Yani artık vatandaşların, tebaadaki insanların mülkiyet sahibi olabileceğini, mülk sahibi olabileceğini kabul ettik. Bunu kabul ettiğimiz zaman bir kavramı da ne yapmamız lazım? Kaldırmamız lazımdı. O da neydi değerli dostlarım? Genel müsaadere. Genel müsaadere kavramı kaldırıldı. Müsaadere el koyma demek. Genel müsaadere genel gerekçelerle tüm mal varlığına el koyması durumudur. Şimdi bunu mülkiyeti kabul ettiğin zaman biraz garip bir duruma düşer. Bu yüzden de genel müsaadere kavramı, yani çok genel gerekçelerle kamu düzeni sebebiyle tüm mal varlığına el koyuyoruz. Şimdi hem mülkiyet hakkı kutsaldır diyorsun hem de genel müsaadere olursa çelişir. Bu yüzden mülkiyet hakkının kabulüyle genel müsaadere de kaldırıldı. Ayrıca askerlik ve vergileme ile ilgili düzenlemelere de ne yapılmıştır Tanzimat'ta? Yer verilmiştir. bin sekiz yüz otuz dokuzda yer verilmiştir. Peki burada buna yer verildi bin sekiz yüz otuz dokuzda. Malum üçleme neyle tamamlanacak? bin sekiz yüz elli altıdaki Islahat Fermanı'yla tamamlanacak. Islahat Fermanı'nın bizim için en önemli başlığı ne değerli arkadaşlarım? Herkes din farkı gözetilmeksizin kanun önünde eşittir. Islahatın bu anlamdaki en önemli hükmü din farkı gözetilmeksizin kanun önünde eşittir. İşte bu üçlüye biz anayasal gelişmeler diyoruz. Sened İttifak, Tanzimat ve Islahat Fermanı bizim için anayasal gelişmeler. Yalnız bu üçlemenin bizdeki esprisi nedir diye bir düşünecek olursak. Yani şimdi Sened İttifak, Tanzimat, Islahat falan bunlar güzel ama bizdeki en önemli çıkış noktası nedir diye düşünecek olursak şunu söylemeden geçemeyeceğiz değerli arkadaşlarım. Neyi sınırlamaya çalışıyordu üç belgede? Padişahı sınırlamaya çalışıyordu. Güzel. Peki padişahı sınırlamaya çalıştığımız metinlerde baktığınızda, hani bunları padişahı sınırlamaya çalışıyoruz, anladık. Padişahı sınırlamaya çalıştığınız bu metinlere baktığınızda kimin tarafından uygulanmasını istiyorsunuz? Yine padişah tarafından. Peki padişahın gücünü sınırlayan belgelerin yine padişah tarafından uygulanmasını istemek bir ironi yaratmaz mı? Şüphesiz. Ki padişah da bunu uygulamaz zaten ve uygulamadı da. Bu yüzden üç belgede Osmanlı'da ne doğurmadı? Ciddi bir hukuki sonuç doğurmadı. İşte ne oldu? Hani buradaki kavram bizi nereye götürdü artık? Şöyle bir kademeye, mizansene geldi. Bunlar bir anayasacılık gelişmesi olarak kaldılar. Ama Bir şeye yaradı bunlar. Neye? Yurt dışında iyi eğitim görmüş bir grup dedi ki hmm, böyle olmuyor. Bu iş fermanla, misakla, ittifakla vesaire olmuyor. Bize ciddi ciddi bir anayasa lazım dediler ve ne yaptılar? Bir yirmi yıl kadar uğraşıp bin sekiz yüz yetmiş altıda bizim ilk anayasamızı yaptılar. Kim bunlar? Genç Osmanlılar veya Jön Türkler. Bunlar yurt dışında eğitim görmüş bu kitle ıslahat fermanından sonra yirmi yıl bir mücadele yapıp ilk anayasanın yapılmasını sağladılar. Peki ilk anayasayla, yani tarihler yirmi üç Aralık bin sekiz yüz yetmiş altıyı gösterirken biz ne yaptık? Birinci Meşrutiyeti ilan ettik. yirmi üç Aralık bin sekiz yüz yetmiş altıda Birinci Meşrutiyeti ilan ettik. Birinci Meşrutiyetle ne kurduk? Bir meclis kurduk. Neydi o meclisimizde? Meclisi Umumiydi. Birinci meclisle kurduğumuz meclis, Meclisi Umumiydi değerli arkadaşlarım. Yani genel meclisti. Peki yirmi üç Aralık bin sekiz yüz yetmiş altıda kurduğumuz bu meclisin iki tane de neyi vardı? Alt meclisleri vardı. Burada kurduğumuz meclislerin iki tane alt meclisleri vardı. Neydi o alt meclisler kıymetli dostlarım? Burada şu söylenir. O alt meclis dengesinde şunu yaptık değerli arkadaşlarım. Birincisi en başta bu meclisi kurarak, yani bu meclisi yapılanmasını vücuda getirerek şunu yaptık. Padişahı sınırladık. Bir meşruti monarşi refleksi oldu. Peki iki alt meclisi var. Meclisi Mebusan, Heyet-i Ayan. Tekrar söylüyorum. Meclis-i Umumi'de iki alt meclis vardı. Meclis-i Mebusan, Heyet-i Ayan. Zaten bizim biliyorsunuz alt meclisli, yani çift meclisli iki anayasamız var. Birisi bin sekiz yüz yetmiş altı, birisi de bin dokuz yüz altmış bir anayasası. Meclis-i Mebusan'da ne vardı kıymetli arkadaşlarım? Tebaadan olmak, okuma yazma biliyor olmak gibi şartlarımız vardı ve dört yılına seçiliyordu. Ama heyet-i ayan üyeleri bunlar nasıllardı? Bunlar saray görevlisiydi. kırk yaş şart aranıyordu ve seçilenler ömür boyu görevde kalıyordu. Saray görevlisiler, saray görevlisiydi bu kişiler. Ömür boyu görevde kalıyorlardı ve kırk yaş arıyorduk. kırk yaş Osmanlı'da bir olgunluk yaşıdır. Dini bir teamüldür zaten biliyorsunuz. Bu yüzden de olgunluk yaşı olarak kabul edildiği için kırk yaş arıyorduk. Şeyhülislam ayrıca Heyet-i Ayan'ın doğal üyesiydi. Yani bir nevi seçilmişler noktası, bir de elitler gibi bir iki yapı. İngiltere'deki Lordlar Kamarası, Avam Kamarası gibi bir tarzı vardı burasının. Ayrıca Meclis-i Mebusan seçilirken seçimler çift dereceli olarak yapıldı değerli arkadaşlarım. Meclis-i Mebusan'ın seçiminde tekrar söylüyorum, seçimler çift dereceli olarak yapıldı. Oraya da çok dikkat ediyoruz. Yani bu ne demektir? Halk önce elit bir grup seçiyordu. O elit grup kimi seçiyordu değerli arkadaşlarım? Milletvekillerini seçiyordu. Önce elit bir grup seçiliyor. Onlar da milletvekillerini seçiyorlardı. Çift dereceliydi yani. Peki, peki hükümlere baktığımızda neler var? Bir, padişahın meclisi fesih yetkisi var. İlk başta tekrar söylüyorum. Padişahın meclisi fesih yetkisi var. Şimdi bu fesih yetkisindeki durum bizim için nasıl? Onu bir konuşmamız lazım. İstediği zaman meclisi kapatabilme noktasında bir fesih iradesi var. İstediği zaman da meclisi kapatabilme noktasında kıymetli arkadaşlarım ki bu yetkisini uyguladığını görmek için çok beklemedik biliyorsunuz. bin sekiz yüz yetmiş sekizde Osmanlı-Rus Savaşı'nı bildik kadarıyla doksan üç Harbi'ni bahane ederek padişah meclisi ne yapıyor? Kapatıyor. Hem de çok romantik bir kapatma. Tam on dört Şubat'ta kapatıyor meclisi. Bir sevgililer günü hediyesi de veriyor muhaliflerine. Peki bin sekiz yüz yetmiş sekizde kapattı. otuz yıl kadar da kapalı kalacak. Hatta tarih dersinde görürsünüz istibdat dönemi diye geçer. Peki fesih yetkisi var bir. Ülke güvenliğini bozanları sürgün yetkisi var. Padişahın ülke güvenliğini bozanları sürgün yetkisi var. Hatta bu yetkisini çok enteresan bir şekilde kullandığı da bir olay var biliyorsunuz. Bu anayasayı Fransa ve Belçika anayasalarından esinlenerek hazırlayan Mithat Paşa, bizzat Mithat Paşa'nın kendisi değerli arkadaşlarım sürgün edilmiştir. Ne zaman sürgün edildi? beş Şubat bin sekiz yüz yetmiş yedide bizzat Mithat Paşa'nın kendisi sürgün edilmiştir değerli arkadaşlarım. Şimdi olaya baktığınızda gördüğünüz gibi radikal bir olay o sürgün iradesi itibariyle. Peki Mithat Paşa'yı da sürgün ettik. Burası da tamamdır. Şimdi olaya devam edecek olursak, bu sürgün faslı için sürece devam edecek olursak. İkinci yetki sürgün. Üç, milletvekilleri kime bağlı kalacaklarına dair yemin ediyorlar? Padişaha bağlı kalacaklarına dair yemin ediyorlar. Milletvekilleri, tekrar söylüyorum, padişaha bağlı kalacaklarına dair yemin ediyorlar. Bu hüküm de bizim için çok çok önemli bir hüküm değerli arkadaşlarım. Ona bağlı kalacaklarına dair yemin etmeleri de önemli. Neden? Padişahı denetlesin diye kurduğumuz meclisin üyeleri yine padişaha bağlı kalacaklarına yemin ediyorlar. Bu da kendi içinde ayrı bir ironi yaratıyor tabii. Ayrıca Padişahın şöyle bir konumu da var değerli arkadaşlarım, mutlak veto yetkisi de var. Yani padişah bir konuya hayır dediği zaman o konu sonsuza dek ne yapılmıştır? Kapanmıştır. Padişah bir konuya hayır diyorsa o konu bizim için sonsuza dek kapanmıştır. Mutlak veto yetkisi de var. Ve bir dipnot, Yüce Divan kavramından da ilk kez bahseden anayasamız. Tekrar söylüyorum, Yüce Divan kavramından da ilk kez bahsediyor. Ama bir mahkeme olarak değil, divan olarak. Yüce Divan'ın bir mahkeme olarak düzenlenmesi bin dokuz yüz altmış bir ile değerli arkadaşlarım. Peki, sanki kanun esasının ilk haline baktığımızda çok ne göremiyoruz? Çok böyle bir somut karşılığımız yok, öyle değil mi? Yani ne demeye çalışıyorum? Gerçekten pek padişahı sınırlamış gibi değiliz aslında. Aynen de böyle ve otuz yıl kadar meclis kapalı kalacak ve sonrasında bin dokuz yüz sekizde biliyorsunuz ne yapıyoruz? İkinci Meşrutiyeti ilan ediyoruz. bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet geliyor ve bin dokuz yüz dokuz anayasa değişiklikleriyle karşı karşıyayız. bin dokuz yüz sekizde ikinci Meşrutiyet, bin dokuz yüz dokuz anayasa değişiklikleriyle karşı karşıyayız değerli arkadaşlarım. Peki ne var oradaki anayasa değişikliklerinde? Yani takılacağımız kısım veya konuşacağımız husus neresi değerli arkadaşlarım? Burada bakın, birinci meşrutiyetle anayasanın yapılışı aynı tarihtir. bin sekiz yüz yetmiş altı. Ama ikinci meşrutiyetle anayasa değişiklikleri nasıldır? Bir yıl arayla. İkinci meşrutiyet bin sekiz yüz yetmiş altı, şey ikinci meşrutiyet özür dilerim bin dokuz yüz sekiz, anayasa değişiklikleri bin dokuz yüz dokuz. İkisi arasındaki farka ne olur dikkat. Bakın bir kez daha söylüyorum. Birinci meşrutiyetle anayasa aynı tarihte yapıldı. bin sekiz yüz yetmiş altıda. Ama ikinci meşrutiyetle anayasa değişiklikleri farklıydı. İkinci meşrutiyeti bin dokuz yüz sekizde ilan ettik. Anayasa değişikliklerini bin dokuz yüz dokuzda yaptık. Bir yıl farklı. Peki neleri değiştirdik? Bir, padişahın meclisi fesih yetkisi kaldırıldı. İlk başta tekrar söylüyorum. Padişahın meclisi fesih yetkisi kaldırıldı değerli arkadaşlarım. Ne oradaki kasıt? Hani o fesih yetkisi kaldırıldığıyla söyleyeceğimiz nedir kıymetli arkadaşlarım? Şundan bahsediyor, fesih yetkisi kaldırıldı diyerek padişahın ülke güvenliğiyle alakalı sürgün yetkisini biliyorsunuz. Burada fesihte de ne vardı? Meclisi kapatabiliyordu. Artık kapatamıyor. Ne yapabiliyor? Orada meclisi kapatamıyoruz. Orada şunu yapabiliyoruz değerli arkadaşlarım.
Meclisle alakalı olarak şöyle bir hükmümüz var sadece bizim. Diyoruz ki, altını yine çize çize söylüyorum, seçimleri yenileme yetkisi var. Meclisi kapatamıyoruz, seçimleri yenileme yetkisi var. Oraya lütfen çok dikkat ediyoruz. Padişahın sadece seçimleri yenileme yetkisi olduğunu da unutmuyoruz. Peki değerli arkadaşlarım, bunu da unutmamış olalım. Yenileme noktasına da özel bir atıf yapmış olalım. Şimdi bunun üzerine birazcık daha detaylandıralım hadiseyi. Tamam, seçimler üzerine böyle bir konum var. Ne vardı? Ülke güvenliğini bozanları sürgün yetkisi vardı. Ülke güvenliğini bozanları da sürgün yetkisini ne yaptık kıymetli arkadaşlarım? Kaldırdık. Peki başka? Milletvekilleri artık padişaha değil meclise bağlı kalacaklarına dair yemin ediyorlardı. Tekrar söylüyorum. Milletvekilleri padişaha değil meclise bağlı kalacaklarına dair yemin ediyorlardı. Bu hususa da özel olarak dikkat edelim değerli arkadaşlarım. Peki meclise bağlı kalacaklarına dair yemin etsinler. Burası da tamamdır. Hiçbir problemimiz yok. Sürece devam edelim kendi içinde. Padişahla alakalı şöyle bir özel durumumuz da var kıymetli arkadaşlarım. Mutlak veto yetkisi kaldırıldı. Geciktirici veya güçleştirici vetoya dönüştürüldü. Bakın tekrar söylüyorum. Mutlak veto yetkisi kaldırıldı. Geciktirici veya güçleştirici vetoya dönüştürüldü. Buna da özel olarak dikkat ediyoruz değerli arkadaşlarım. Geciktirici veya güçleştirici veto. Şimdi ne oradaki kastettiği şey geciktirici veya güçleştirici de şunu söylüyoruz değerli arkadaşlarım. Eğer meclis bir konuyu Cumhurbaşkanı'na gönderdiğinde, Cumhurbaşkanı bunu meclise geri gönderirse, meclis tekrar aynı sayıyla bunu kabul edebiliyorsa, o zaman meclisin tek kaybettiği şey zaman değil midir? Yani iki yüz vekille kabul etmiş, kimin önüne göndermiş? Padişahın önüne, şey, Cumhurbaşkanı'nın önüne göndermiş. Cumhurbaşkanı bu olmamış diye yasayı geri gönderdi. Biz yine iki yüzle ne yapabiliyoruz? Kabul edebiliyorsak. O zaman sadece aynı toplantıyı iki kere yaptık. Vakit kaybettik. İşte bu birincisi. Bu geciktirici veto. Ama meclis olarak bir konuyu iki yüzle kabul ettiğimizde, Cumhurbaşkanı'nın önüne gönderdiğimizde, Cumhurbaşkanı konuyu ne yapıyor? Geri gönderiyor. Biz bu kez bu konuyu üç yüzle kabul etmek zorunda kalırsak, biz bu kez bu konuyu üç yüzle kabul etmek zorunda kalırsak, o zaman ne oluyor kıymetli arkadaşlarım? Böyle bir durumda neyle karşı karşıya kalıyoruz? Güçleştirici veto oluyor. Böyle bir durumda tekrar söylüyorum, güçleştirici veto oluyor değerli arkadaşlarım. Peki Geciktirici ve güçleştirici vetoya dönmüş mutlak veto yetkisi ve son hüküm, son önemli hüküm karşı imza kuralı getirildi. bin dokuz yüz dokuzda karşı imza kuralı getirildi. Neydi karşı imza kuralı? Devlet başkanının değil, metni devlet başkanı ile birlikte imzalayan başbakan ve ilgili bakanların sorumlu olması. Mesela daha öncesinde iki bin on yediden önce müşterek kararname diye bir uygulamamız vardı. Müşterek kararnamelerde biz şöyle hareket ediyorduk değerli arkadaşlarım. Cumhurbaşkanı, başbakan, ilgili bakan imzalıyordu. Ama metinde bir hata olursa Cumhurbaşkanı değil, onun imzasının karşısında imzaları olan başbakan ve ilgili bakan yargılanıyordu. İşte bu durumda Cumhurbaşkanı şunu diyordu. Ben madem parlamenter sistemde sorumlu değilim, yani yetkili değilim özür dilerim, o zaman sorumlu da olmam diyordu. İşte buna biz Cumhurbaşkanı değil, onun imzasının karşısında imzaları olanlar yargılansın diye çıkarak karşı imza kuralı diyorduk. Devlet başkanlarının sorumsuzluğunu sağlayan bir kuraldır ve karşı imza kuralı bin dokuz yüz dokuzda hukuk sistemimize geldi. iki bin on yedi düzenlemelerine kadar da devam etti. bin dokuz yüz dokuzda tekrar söylüyorum hukuk sistemimize geldi ve iki bin on yedi düzenlemeleri de devam etti değerli arkadaşlarım. Buraya da dikkat ediyoruz. Bu hususa da aman üstünü belirtelim. Peki şimdi iki bin on yedide de bunu getirdik. Bir problemimiz yok. Şey kaldırdık özür dilerim. bin dokuz yüz dokuzda geldi, iki bin on yedide kalktı. Şimdi bin dokuz yüz dokuzda bu değişiklikleri yaptık. Tamam, bir sıkıntımız yok. Ama ve lakin süreç bir anayasal kültür yaratamadı bir türlü. Neden yaratamadı değerli dostlarım? Çünkü arka arkaya askeri gelişmeler oldu. Ne gibi gelişmelerden bahsediyoruz burada? Yani baktığımızda bin dokuz yüz on birde Trablusgarp'ı yaşadık. bin dokuz yüz on iki on üçte ne yaptık değerli arkadaşlarım? Balkan Savaşları'nı yaşadık. Ve sonrasında Dünya Savaşı ve Dünya Savaşı biliyorsunuz imparatorlukları bitiren savaştı zaten. Dünya Savaşı'yla imparatorlukları bitiren savaşı yaşadık. Ve oradan Kuvayi Milliye ruhu ve ne oldu ondan sonra? Yeni bir devlet, Türkiye Cumhuriyeti'ni kurduk. Ondan sonra da işte yirmi bir yirmi dört ve altmış bir anayasalarını konuşacağız değerli arkadaşlarım. Buraya kadarki videomuzda neyi konuştuk? Osmanlı dönemini konuştuk. Gelişmeler ve kanun esası. Bundan sonra geçiş dönemi ve Türkiye Cumhuriyeti anayasalarını inceleyeceğiz. Bu videomuzda da bizle birlikte olduğunuz için hepinize sonsuz teşekkürler. Hepiniz saygı ve hürmetle kalın.